Merhaba, ben Serhat Çataltaş. Aveka Algılama ve Kontrol Teknolojileri firmasında teknik destek sorumlusuyum. Bu videoda C-Tec markasına ait E P iki yüz üç söndürme panelinden bahsedeceğim. C-Tec markasına ait E P iki yüz üç model söndürme panelinin kutu içeriğinden bahsedeceğim. Akü besleme kablosu, iki adet kumanda anahtarı, bir adet kapı açmak için alyan anahtarı, iki adet cam sigorta, dirençler, kullanım kitapçığı ve panel içerisinde hat sonlandırıcı bulunmaktadır. Evet, şimdi de panel içeriğinden bahsedeceğim. Alyan anahtarı yardımı ile ön kapağı vidalarını sökerek, e, kapağı açacağım. Evet, panel üzerinde bulunan bağlantılardan bahsedeyim. Zone bir, Zone iki, Zone üç dedektör bağlantılarımız. Sound bir A, Sound bir B, Sound iki N D Stage, bunlar siren çıkışlarımız. Mode Select uzaktan kontrol bağlantımız. Manual Release buton ile söndürmeyi başlatma, yani başlatma butonu bağladığımız klemens. Abort iptal etme, durdurma. Hold bekletme. Low Pressure düşük basınç uyarısı. Flow Switch tüpü izlediğimiz klemens. Tüpte herhangi bir düşük basınç olduğunda Flow Switch'e bağlıyoruz. Panele uyarı veriyor. A U X Output yirmi dört volt sıfır nokta beş amperlik bir çıkış sağlıyor. Remote Input uzaktan kontrol ile paneli resetleyebilir, e, ve alarmları susturabilirsiniz. Remote Stage, Stage Unit tekrarlama paneli bağladığımız, e, klemensimiz. Extract bağlantısı, e, alarm anında fanları durdurabiliyoruz. Bir, birinci stage ve ikinci stage alarm anında kuru kontak veya açık kontak veriyor, sağlıyor. E, fault hata anında, e, kuru kontak çıkışı veriyor. Local fire ve fire yangın anında, e, kontaklarını açıyor veya kapatıyor. Extend output ise söndürme tüpünü bağladığımız nokta. E, Access Level üç switch'i ile menülerde seviyeleri, e, atlayabilirsiniz. Anahtarı çevirdiğimizde Access seviye iki, butona bastığımızda Access seviye üçe, e, atlama yapar. Panel, e, zaten tak çalıştır uyumludur. Tak çalıştır olarak geliyor default. E, ayarlarda bir değişiklik yapmak isterseniz Access seviye üçte, e, yapmanız gerekiyor menülerden.
Panel içerisinde e, akü çıkmamaktadır. Aküleri harici olarak satın almalısınız. E, üreticinin önerdiği akü markası Yuasa, on iki volt yedi amperlik e, iki tane akü kullanmanız gerekiyor. Onun dışında iki tane kutu içerisinde anahtar zaten çıktığını belirtmiştim. Bu şekilde kullanıyorsunuz anahtarları. Birinci anahtar aks panelin menülerine girmesini sağlayan anahtarımız. Access konumunu aldıktan sonra seviye ikiye giriş yapıyor. Programlama yapmak istiyorsanız şurada gördüğünüz gibi Access Level üç switch'i bulunuyor. iki saniye basılı tutmanız yeterli olacaktır. Menü direkt Access üçe giriş yapacaktır. Panelimiz zaten tak çalıştır olduğu için herhangi bir ayarlama ekstra yapılmıyor. Harici bir e, süre veya çıkış ayarlaması gerekiyorsa üçüncü seviyeden ayarlamaları sağlanır. Bu ikinci anahtarımız şu anda manuel otomatikte. Bu ne demek oluyor? Hem butondan hem de dedektörden gelirse söndürme çıkışımız e, başlayacaktır. Saha alanında odada herhangi bir temizlik yapıldığında dedektör asılsız alarmda tozdan etkilenmemesi için geçici olarak manuele alabiliriz anahtarımızı. Manuelde dedektörden alarm geldiğinde panelimiz tüpü patlatmayacaktır. Geri sayıma düşmeyecektir. Onun dışında e, başlatma ve durdurmayı butonlarla sağlıyoruz. Panel üzerinde ayrıca bir başlatma butonumuz bulunuyor. Butonlara basarak söndürme tüpünü aktif edebiliriz. Panelimiz gördüğünüz gibi zaten L C D bir ekran. Ekran üzerinden e, eventleri de görebiliriz, geçmiş logları. E, gerekli ayarlamaları da yapabiliyoruz. Veya nereden alarm geldiğini, e, nereden hata geldiğini direkt ekrandan görebiliriz. Panel üzerinde bulunan gösterge ledlerinden de nerede hata olduğunu, nerede alarm olduğunu direkt buradan da görebiliyoruz. Şu anda herhangi bir hata olmadığı için uyarı hata vermemektedir. Onun dışında panel üzerinde bulunan butonlar ile menüler içerisinde gezinti yapabiliriz, geçişleri sağlayabiliriz. Ee, aşağı yukarı, sağ sol, e, yönleri ile menüler içerisinde dolaşabiliriz ve onaylayabiliriz yaptığımız değişiklikleri. Panelde alarm durumu oluşunda panelin buzzer'ı öter ve sirenler çalmaya başlar. Ee, butonları öncelikle aksesi alarak anahtarı butonların, e, butonlara basarak sirenleri susturup panelin buzzer'ını susturabiliyoruz. Sonrasında işte ise kontrol panel resetten, e, paneli resetleyebiliyoruz. Panel üzerinde bulunan release buton ile yangın alarmını başlatabiliriz. Söndürme çıkışını aktif edebiliriz. Aynı şekilde dedektörlerin duman dedektörü aynı alana iki tane takabiliyorsunuz. Zone bir ve Zone iki şeklinde çapraz zon mantığıyla çalışıyor panel.
E, dedektörlerin ikisinden de alarm geldiğinde panelimiz geri sayıma düşecek. Geri sayımda asılsız alarm ise durdurma, iptal etmek için abort butonu kullanmamız gerekiyor. Abort butonunun yanı sıra hold butonu da kullanabilirsiniz süreyi bekletmek için. Ben panomda sadece başlatma ve iptal, durdurma butonu kullandım. Aynı şekilde yangın alarmını gördünüz. Dedektörlere ulaşmasını beklemek yerine direkt kendinize manuel butona basarak söndürme çıkışını aktif edebilirsiniz. İki tane siren kullandım panomda. Biri siren, biri flaşörlü siren. Sireni ön alarm olarak kullandım. Birinci zondan alarm gelirse siren çalacak. Bir ve ikinci zondan alarm geldiğinde söndürme çıkışı saymaya başlayınca flaşörlü siren, e, kullandım panelimde. Siz onu zil veya çan olarak da kullanabilirsiniz. Evet, şu anda bir yangın testi gerçekleştireceğiz. Ee, burada yapacağım şey zon birden ve zon ikiden alarm geldiğinde sirenlerin çalması ve butonların ne işe yaradığını göstermek. Şimdi Solo A beş smoke dedektör gazım ile önce birinci zondaki dedektörüme gazı sıktım. Alarm geldiğinde zaten direkt siren çalmaya başlayacak. Evet, gördüğünüz gibi birinci dedektörüm alarmı geçti. Ee, panel ön alarm olarak direkt sireni çaldırdı. Ee, L C D ekranda alarm durumu var. L E D göstergelerde de alarm durumu var aynı şekilde. Ee, şu anda herhangi bir geri sayıma düşmedi panel. Söndürmeye başlatmayacak. Çünkü sadece tek bir zondan geldiği için. Çapraz zon mantığıyla çalıştığını zaten belirtmiştim size. İkinci bir zondan alarm gelmesi gerekiyor. Şimdi ikinci zondan da alarm vereceğim. Evet, buradaki yaptığım işlem panel geri sayıma düştü. Biz test için on saniye vermiştik süreyi. Direkt, e, geri sayımı boşaltmadan, tüpü aktif etmeden abort butonu ile durdurdum. Şu an panel resetlenebilir durumda. Herhangi bir duman kalıntısı yoksa resetlendikten sonra dedektörüm tekrar alarma geçmeyecektir. Normal çalışma konumunda devam edecektir. Resetleme, resetlemek için anahtarımı tekrardan akses konumuna alıyorum.
Şu an panelim resetleniyor. Herhangi bir dediğim gibi toz kalıntısı yoksa normal çalışma konumuna devam edecektir. Evet, şu an panelim resetlendi. Herhangi bir sorun yok. Anlatacaklarım bu kadar.